Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mortis'imi boxlayacağım. Tam olarak Mortis, bakın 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 Mortis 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 Mortis. Kostüm de güzel ama güzel, beğendiğim bir kostüm. Şimdi basıyorum. Bastım. Bir de düşünsenize ilk çıkan yıldız gücü bu oluyormuş. Uf, çıldırırdım mutluluktan. Neyse tamam, öyle bir şey olmayabilir, olabilir, kim bilir. Şimdi biraz şu savaş topunda oynayalım. Yani ne diyeyim, bir şey diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar heyecandan. Ya şu an ben size hiç heyecanlı değilmiş gibi geliyorum ama ben şu an aşırı heyecanlıyım çünkü Mortis benim en sevdiğim karakterlerden biri. Ya beni sık takip eden biri mesela bunu bilir. De onun onu düzeltmesi gerekmiyor muydu? Öyle imkanı yok. Tam ben video çekiyorum ya, o yüzden video atıyorlar arkadaşlar. Hadi at at. Helal. Hadi bir daha. Bir daha. O zeki. Şöyle hazırlayalım. Nobody know. Bum. Bum bum. Şaka taka. Bum bum. Şaka taka. Arkadaşlar şunu oraya sıkıştırdık. Çok iyi maç. La Dynamite kesecek beni. Keçi Necmi, eğer bu videoyu izliyorsan seni bir daha erkeklememeyi düşünüyorum. Çünkü yani onu demeseydin artık yani. Bunu şimdi videoda anlatmak istemiyorum. Eklemeyi pek de düşünmüyorum. Bir ihtimal ekleyebilirim. Bilmiyorum, neyse. At lan, hadi at lan adamsan. Adamsan atarsın. Demek ki oraya kırılmış. At lan. At. Atarsın. Ben veririm yine de at sen. Senin atman önemli. Tamam, güzel. 1-0. Dının. Şu an keserim aslında. Girsem. Güzel. Hiçbir şey yapmadım. <laughs> Böyle olayları çok seviyorum. Hiçbir şey yapmadan gol atıyorsun ya. Ne oluyor lan? Böyle direkt sadece top sende oluyor. Sen de direkt çak diye yapıştırıyorsun. Oo, tam counterlayabileceğim karakterler geldi rakibe. Özellikle Barley.
At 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 onu. At hızlı hızlı at. At, gol atacağım. Ver topu ver. Topu ver topu topu. Sinirlendim. Orada ultimi gördünüz mü? Ultiyi atsaydım ne olurdu biliyor musunuz? Üçü de ölürdü. I am the one, don't I the one, script the win. Arkadaşlar sesim iyi geliyor mu bilmiyorum. Bir şey diyeceğim bir de sizde benim kaç abonem olduğu gözüküyor mu? Çünkü ben de sizde gözükmüyor olarak gözüküyor ama yani bir sormak istedim. Yine de. Bu ayarı düzelteceğim eğer söylerseniz. Al. Al al. Koş. Koş lan. Koş. Çık. Pat. Koş çık. Bum çık. Laka laka. Bum bum. Şaka taka. Bum bum. Ver. La oğlum. Ben trickshot ayarlamıştım o kadar ya. Bir gol atamıyorum şu oyunda. Ben bu oyunu o yüzden çok sevmiyorum. Savaş topunu. Eskiden benim en sevmediğim savaş topuydu. Şimdi en sevdiğim savaş topu. Neden vallahi bilmiyorum ama eğlenceli geliyor bana. Oha iyi vurdu. Bu videoyu çok uzun yapmayacağım. En sonki bir de arkadaşlar bu videoda açıklamasını okuyun. Çünkü yani şimdi de söyleyeyim hatta. Artık okullar açıldığı için 2 günde bir video atabiliyorum. Bir günde bir de atabiliyorum bilmiyorum ama 2 günde bir kesin geliyor. Günde bir de bazen. Ama 2 günde bir kesin geliyor. Bu düzeni şimdi ayarladığım için daha önce pek atmamıştım. Tamam. Çünkü şu an memleketteyiz yani bu yüzden. Atmadılar değil mi onlar? Neyse tamam. Oy orada girdirebilseydim çok güzel olmaz mıydı? Pıçı diye pıçı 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 pıçı. Ben çok kötü bir oyuncu. Eğer bu videoyu izliyorsan iğrenç bir oyuncusun kardeşim. Bunu sana söylemek istedim yani. Özel olarak. La oğlum bir ulti lan bir ulti. Maç boyunca bir ulti doldurabildim sadece. Şimdi burada gol atacak. Hiç doldur. Yes be. Mumun bacanero. Sen bir öldürek. Sonra ben şuradan başlasam ultiye de salsalar bir bana bir salsalar arkadaşlar. Yani bilmiyorum ya. Hep bana dalıyorlar. Mal mallar mal. Mal arkadaşlar takım mal. Şimdi bildireceğim kulüplerine katılıp.
Neyse tamam, şimdi uğraşmayayım. Neyse son maç olsun bu, güzel bir şey değiştiğini pek sanmıyorum kostümde. Daha güzel. Sarmal yılan çıkmasını çok istiyorum sadece. Bunu demek istiyorum. Alın kardeşlerim. Düşünsenize bir de atamıyoruz. Atamıyoruz zaten de. O anlamda değil. Yani şu an anlamak isteyen anladı. Takımda böyle mal kişiler, hep mal kişiler gelenler anlar beni şu an ya. Gel lan. Neyse arkadaşlar. O nasıl isim ya? İğrenç kanların kralına. Piu piu piu. Piu piu piu. Tamam, ben saldım maçı artık. Neyse tamam. Daha demek istemiyorum. Kaybettik, at. At at. At hadi at. Atma lan, atma. Dönüyorum yine öldürüyor adam ya. Bari bir adamlara saldırayım da gol atsınlar. At lan golü. At lan golü. At lan. At lan. Aa, atmıyor golü bir de gıcıklığını ha. Tam ultim var arkadaşlar artık. Sonunda ya. 2 yıldır seni bekliyoruz. Arkadaşlar ben bu videoyu gıcıklığına 9 dakikada 59 saniye yapmışım. <laughs> Şaka şaka. Bir de kulübümüze katılın arkadaşlar. ID'mi veriyorum size şuradan. Bu. Yani bakabilirsiniz buradan. Neyse tamam, görüşürüz. Ama abone olup like atın bakın. Lütfen. Biri abonelikten çıkmış. Ben çok üzüldüm. <laughs> Neyse bay bay.